Sevgili spor severler, bugünkü konumuz bowling ve katılımcı arkadaşlarımız da Koç Holding'den, Koç Holding Bowling takımından Kerem Kaşıtoğlu, Sinan Uğur Kars, Volkan Ulaş ve Elif İleritürk. Hepinize hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bugün Koç Topluluğu Spor Kulübü Bağlarbaşı Korusu'ndayız. Doğal bir ortamda ve bowling konuşacağız. Spor şenliklerindeki müsabakalara gittiğimiz zaman müsabakalar başlamadan önce olan ortamı bize aktarabilir misiniz?
Şenliklerde bilhassa hoş bir hava oluyor. Oraya gittiğimizde takımlarımızın kulvar çekimleri yapılıyor. Sıralama çekimleri yapılıyor. Ondan sonra tabii kaptanımız Kerem bizim adımıza yerlerimizi seçiyor. Ondan sonra kulvarlarımıza gidiyoruz. Kulvarlarımızda tabii atış yapmadan evvel ısınmak gerekiyor. Biraz toplar da ağır olduğu için vücudun ona uygun olması lazım. Kollarımızı ve ellerimizi en azından ısıtmamız gerekiyor. Bu ısınma hareketlerini yapıyoruz ve atışa hazır hale geliyoruz. Ondan sonrasını Kerem kaptanımız devam eder herhalde.
Bowling'de lehimle baş başa kaldığınızda topu bizim toplarımızdan birisini, bu topu aldığınızda elinize artık lane ve sizsiniz. Takımın diğer oyuncuları sizi motive eder ama ondan sonra bununla baş başa kalıyorsunuz. Düzgün temel eğitim aldıysanız şu anda kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Bu şekilde topu tutarak sürece başlatıyorsunuz. Belli bir adım mesafesi var. Ondan sonra lane'de ceza çizgisine gelmeden topu istediğiniz şekilde, isterseniz sağ sol bir şekilde, isterseniz düz, isterseniz yumuşak ya da çok sert bir şekilde atmanız gerekiyor. O tamamen artık sizi bowling'i nasıl öğrendiğinizle alakalı. Ama temel eğitim alınması mutlaka gerekli. Biz de çünkü temel eğitim almadan önce tüm takım, herkes kendi stilinde atıyordu. Temel eğitim aldıktan sonra hepimiz belli seviyeye geldik. Olumlu katkısını çok gördük. Bir de arada söylemedim bunu ama bowling'de en önemli şeylerden birisi, siz atış yaparken sağınızdaki kişinin atmaması lazım. Konsantrasyonunuzu çok fazlasıyla etkileyen bir husus. Buna dikkat etmesi lazım oyuncuların. Normal gündelik yaşamda da çocuklarınızla, arkadaşlarınızla gittiğinizde buna dikkat edin lütfen sizler de.
Peki hemen bu söylediğiniz şeyler üzerine aklıma bir soru geldi. Şimdi takımın koçu, şu anda kaptanısınız. Koç olsanız eğer yeni bir oyuncu geldiğinde takıma ilk vereceğiniz taktik ne olur?
İlk vereceğim taktik, Belki klasik bir şey olacak ama keyif almasını isterim. Bu taktik değil aslında ama keyif almasını ve varsa bir atış stili, iyi attığını düşündüğü stili varsa ilk önce onu denemesini isterim. İlla temel eğitim alıp da bu şekilde tutup atmasını istemem. Çünkü yıllardır geliştirdiği bir stil olabilir. Zaten bowling müsabakalarını izleyenler bilirler ki gerçekte de herkes aynı tarzda atmaz. Ben onu isterim kendisinden.
Evet, Sinan Bey'den alalım <laughs> aynı sorunun cevabını. Görüşünüz nedir bu konuda?
Evet, ben de katılıyorum çünkü alışkanlıklar önemli. Yani onu değiştirmeye kalktığınızda atışların kalitesi düşüyor. Dolayısıyla en iyi atılabilecek şekilde, en iyi konsantrasyonu sağlayacak şekilde atmak lazım. Onu yaptığınız zaman zaten nasıl atarsanız atın, isterseniz falsolu, düz atın, labutları düşürüyorsunuz. O açıdan içinden geldiği gibi, alıştığı gibi en iyi şekilde yapmasında fayda var. Ama zaman içinde tabii bu şeyler eksiklerini kendisi ya da hocası görerek düzeltebilir, değiştirebilir ama başlangıç için kesinlikle kendisini en iyi hissettiği şekilde atmasında fayda var diyorum ben.
Çok teşekkür ederim. Evet, şimdi Volkan'a dönelim. Aynı soruyu sana soralım. Çünkü <laughs> herkesin farklı görüşü olur.
Evet.
Yeni bir oyuncu katıldı takımınıza. Siz de koçsunuz. Acaba nasıl bir taktik verirsiniz?
Yani duruşunda, tutuşunda bir aldığımız eğitime göre, hani biz de eğitim alaraktan sonradan devam, eğlence olarak başladık, eğitim aldık hocadan. Duruşunda bir yanlışlık var mı? Atışında yanlışlık var mı? Kendini sakatlayacak şekilde bir şey mi? Ona müdahale edilebilir. Belki bak böyle yapman lazım diye söylenebilir ama onun dışında da Kerem'in dediği gibi hani kimisi sallayarak atar, kimisi falsolu. Yani zaten hızlı atmanın çok aşırı bir şey, çok kuvvetli olmanın çok bir önemi yok. Hani varsa düzgün attığı bir stili, çok yüksek puan aldı. Sonuçta gün sonunda biz puana bakıyoruz. Yani nasıl istersen böyle atsın. Yeter ki yüksek puanı alsın, strike'ları yapsın yani sonuçta.
Skor çok önemli o zaman.
Skor yani, çünkü orada dediğim gibi ilk başta hani 3 kişinin bir anda yükselmesi bütün takımı öyle bir motive ediyor ki yani düşük sayı atan da atıyor veya o bir kişi düşerse o diğer 4 kişinin yüksek atması onu ekarte ediyor. Hani sonra gün sonunda biz takım.
Çok teşekkür ederim. Elif, 2019 yılında bowling müsabakalarına katılan bir oyuncu olarak, yeni bir oyuncu olarak aslında sana verilen ilk taktik neydi takımın tarafından? <laughs>
Bana verilen ilk taktik, yani önce sen nasıl atabiliyorsan o şekilde bir at bakalım diye söylenmişti. Sonra atışlarda özellikle kaptanımızın verdiği taktiği biraz hatırlar gibiyim. Üzerinden de bayağı geçti ama hani şöyle değil böyle tut gibi bir denemeler yapmıştık. Ama gene en sonunda ben çünkü eğitim de almamıştım. Eğitim de almadığım için, o temel eğitime de sahip olmadığım için kendi bildiğim gibi, hani <laughs> diğer oyuncu arkadaşlarımın da dediği gibi kendi taktiğimle devam ettim.
Daha sonrasında antrenman yaptınız ama değil mi takımla?
Yaptık tabii ki.
Tamam.
Antrenmanlar, ısınmalar hepsini.
Yani antrenman önemli diyoruz bu oyunda da.
Kesinlikle çok önemli.
Okey.
Isınmamız lazım.
<laughs> Evet, ısınma ve antrenman. Sonrasında da müsabakada tabii tecrübe. Tecrübe. Tecrübe deyince de tabii sırayla tecrübeli arkadaşlarımıza dönelim hemen. Şimdi Sinan Bey'le devam ediyoruz. Tecrübe. Oyuncu tecrübesi, takım tecrübesi, uzun zamandan beri takım olmak. Şenlik'teki Koç Holding takımını anlatır mısınız?
Biz şenliklerde bowling başlamadan evvel biz zaman zaman işte zevk için gidiyorduk, bowling atış yapıyorduk, çalışıyorduk. Ya çalışmıyorduk da hobi olarak gidiyorduk, bowling oynuyorduk. Fakat şenliklere konulduktan sonra tabii bir takım oluşma sürecine girdik ve bunun için işte daha önceden bahsettiğimiz gibi bir seçim sonucu bir ekip oluşturduk. Ve gerçekten de bu ekibimiz çalışmalarını da daha sıkı bir şekilde belirli periyotlarla yapmaya başladı. Ve ilk şenlik yapıldığında fazla takım yoktu şenlikte. Biz katılmıştık ve bizim de bu konuda bayağı bir şeyimizin olduğuna inanıyorum. Bir itici güç olduğumuza inanıyorum. Çünkü gerçekten arkadaşlarımız gönülden bu işe katkı verdiler. İşte ondan sonra her geçen yıl sayı arttı ve çok daha çekişmeli finaller oldu. Çok güzel finaller oldu. Ve en son yaptığımızda da zaten 2019 yılındaki şeyde de gerçekten bayağı yüksek sayılara ulaşıldı birinci olan takımlarda. Çok heyecanlı, hatta 2019'da sanıyorum son saniyelerde, son atışlarda birinci, ikinci sıralaması belirlendi. Gerçekten çok hoş, güzel oyunlar oldu. İşte bugünlere geldik. Tecrübe tabii ki önemli. Biz bu arkadaşlarımızla en az 3 kişimiz ilk zamanlardan beri takımın içindeyiz. Aradaki zamanlarda değişik arkadaşlarımız girdi çıktı. Takım zenginleşti. Tecrübe de tabii ki önemli ama yeni kan da her zaman gerekli. Biz hep istiyoruz zaten. Bundan sonra pandemi döneminden sonra da oyunlar inşallah başlar. O zaman da evet.
Hemen kaptana soralım o zaman. Yeni kan dediniz de kaptana soralım hemen.
Kerem Kaşıtoğlu, Koç Holding takımının uzun zamandan beri bowling takımının kaptanlığını yapıyorsun. Kere merak ettiğim şeylerden bir tanesi bowling takımında kaptanlık nasıl oluyor? Diğer sporlar gibi mi? Arada bir fark var mı? İkincisi de takımdaki seçmeleri, yeni oyuncuları nasıl kadronuza dahil ediyorsunuz?
Şöyle <laughs> başlayayım. Kaptanlık aslında spor şenliğinin tarihleri açıklandıktan sonra tarihe kadar olan bütün takımın antrenman yapacağımız yeri seçip antrenman günlerini belirlemek, onlarla ilgili organizasyonu yapmak, takımın ihtiyaç duyduğu bowling tişörtü veya ekipman ihtiyacı varsa bunu İK'ya görüşüp temin etmek. Ondan sonra da o akşam kimsenin o antrenmana gelmemesi için bahanelerini yok etmekle <laughs> meşgul olan bir <laughs> şey bizde.
Kaptanlık böyle oluyor yani.
Kaptanlık bizde öyle ilerliyor. Kaptanlık yeni oyuncular ise holding özelinde en büyük sıkıntımız bu maalesef. 7-8 kişi oluyor, 10 kişi oluyor. Yani her yıl bizim A takımı dediğimiz, biz çünkü iki takım aslında, yani 4 takım hakkımız olmakla birlikte asıl hedefimiz bizim ilk iki takımdan yüksek puanlar beklemek, ilk iki takımdan finale kalmasını beklemek, hatta birinci takım dediğimiz A takımdan da finale kesin kalmasını beklemek.
Evet, genelde bowling müsabakalarında, en son müsabakalarında 80 ile 90 takım arasında bir katılım oluyor.
Evet evet.
Bunun iki tanesi Koç Holding takımı, iki takımda katılıyorsunuz genelde 80 takım içinde. Baktığımız zaman 4 takımla, hatta daha fazla 8 takımla katılan şirketler de var. Dediğiniz gibi bayağı bir katılım oluyor. Siz de o zaman bu bowling sporuna katılımı arttırmak için takıma yeni arkadaşlar arıyorsunuz diyebilir miyiz?
Kesinlikle bu yayını izleyenlerden hatta ya holdingde bowling takımı vardı biz duymadık diyen olursa bu yayını gösteririz artık bundan sonra da. <laughs> Hepsini bekliyoruz. İlgi duyan herkesi. Yani atışı nasıl yaptığı önemli değil. Biz de keyif almaya arkadaş arıyoruz.
Yani şöyle söyleyelim, bowling aslında herkesin oynayabileceği bir spor.
Kesinlikle. Hiçbir şekilde hiç bedensel engel bile buna engel değil bu spora. Kesinlikle.
Evet, dolayısıyla herkes katılabilir takıma.
Bekliyoruz bundan sonra.
Kadın erkek diye de ayırmıyoruz takımı. Kadın sporcular da oynuyor.
Hayır, kadın sporcuların daha çok gelmesini emin olun çok daha fazla arzu ediyoruz. Çünkü erkek sporcularda belli bir sayı bulsak da kadın sporcularda rekabet, iyi atış yapan her zaman Elif gibi denk gelmiyoruz yani <laughs> iyi atış yapan oyuncular.
Biraz da antrenman yapıyorlar o zaman.
Kesinlikle.
Evet, çok teşekkürler. Hemen Volkan'a dönelim şimdi. Topu aldınız müsabakada, şenlik müsabakasında atış yapmaya gidiyorsunuz.
Evet. Evet.
O anda geçen atış çizgisine gelene kadar bir çizgi var atış yapmadan önce durmanız gereken.
Evet.
Oraya gidene kadar ne hissediyorsunuz?
Şimdi stres başlıyor. Zaten topu seçerken bir başlıyor stres.
Nasıl seçiyorsunuz topu peki?
Şimdi ben genelde 11 ve 12 ile atıyorum numara olarak. Hani ağırlığı en uygun, elime uygun gelen o. Şimdi yine daha yani 11 ile mi atsam 12 ile mi atsam? O anki bir
O zaman bir araya gireyim hemen istiyorsanız, çünkü burada bir bilgi vermek gerekebilir. Bowling topları 2.7 ile 7.2 kilo arasında değişiyor.
evet.
Yani 6 numaralı top var. 6 numaralı top en küçük top. Onun ağırlığı 2.7. En büyük top da 16 numaralı top.
Evet.
16 numaralı top da 7 kilo.
Evet.
7.2 kilo. Dolayısıyla şimdi Volkan 11 numarayla atıyorken demek ki yaklaşık 5,5 kilo diyebilir miyiz?
Ve evet, genelde 11 veya 12 atıyorum. Çok nadir 13 atmışlığım vardır. Hani kuvvet çok önemli değil. Evet, stil önemli ama hani önce topu seçerken bir stres oluyorsunuz. Neyle atsam? Bir öncekinde 11 attınız. Acaba bir daha mı onu alsam? Atmasam mı? Sonrasında Kerem'in bahsettiği gibi yanınızdakinin atışını bitirmesini beklemeniz gerekiyor ki etraftaki hareketler biraz konsantrasyonunuzu bozuyor. Ondan sonra artık giderken sessizlik oluyor. Nasıl atsam biz tamamen o yolda düşünüyorsunuz. Yani zaten o yaptığımız antrenmanlardan, eğitimden dolayı hani o atış stili o yürürken, o bahsettiğiniz çizgiye kadar yürürken şey oluyor. Hani onun önemi yok. O arada kafanızdan ne geçiriyorsanız. <laughs> O vücut otomatik, çok antrenman yaptıkça vücut otomatik zaten o stili oluşturuyor. İşte zihinsel bir konsantrasyon gerekecek orada.
Çok teşekkür ederiz. Bugün konuğumuz olan Koç Holding Bowling takımından Kerem Kaşıtoğlu, Sinan Uğur Kars, Volkan Ulaş ve Elif İleritürk'e katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ve bundan sonraki bowling müsabakalarında tüm takıma <clears throat> başarılar diliyoruz.